Kare ve dikdörtgen biçimindeki üç farklı modelin kenar uzunlukları ve birim fiyatları aşağıda verilmiştir. Masanın kenarına mavi ve yeşil modellerden ya da sarı ve yeşil modellerden döşeniyor. Her iki durumda da masanın sonuna yeşil model gelecek şekilde aralarda hiç boşluk kalmayacak şekilde döşeniyor. Masanın bir kenarı bir metreden uzun olduğuna göre yapılan bu kaplama için iki model arasındaki fiyat farkı en az kaç liradır? Soruyu daha iyi anlayabilmeniz için haydi soruyu yaşayalım. Merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Bugün ne yapıyoruz?
Malzemelerle motif yapıyoruz.
Peki önce malzemelerimizin uzunluklarını ölçelim gel beraber. Kaç santim?
on beş santimetre, on santimetre, beş santimetre.
Kaç santimetre? Küçüğü de. Peki fiyatları ne kadar Eren bunları?
Yeşil olan iki, mavi olan üç, sarı olan ise dört liraydı.
dört lira. Peki Eren, nasıl bir motif oluşturmayı düşünüyoruz?
Bir sarı, bir yeşil kullanarak oluşturabiliriz.
Oluştur bakalım.
Böyle dizmeye devam edersek sonda hiç boşluk kalmıyor.
Peki Eren, şimdi bizim ilk motifimize bakalım. İlk motifimizin toplam uzunluğu ne kadar? Kaç santimetre?
Yeşil olan beş santimetre, sarı olan on beş santimetre, yani toplamda yirmi santimetre.
yirmi santimetre. Peki ücreti ne kadar?
Yeşil olan iki, sarı olan dört, bu yüzden altı lira.
Yani yirmi santimetrelik bizim motifimiz altı lira.
Evet.
Başka nasıl oluşturabiliriz?
Bir adet maviden, bir adet de yeşilden oluşturabiliriz.
Oluştur bakalım.
Yine böyle dizmeye devam edersek sonda hiç boşluk kalmıyor.
Peki şimdi bir mavi bir yeşil kullanarak motif oluşturduk. Bu motifimizin uzunluğu kaç santimetre?
Yeşil olan beş, mavi olan ise on santimetre, toplamda on beş santimetre.
on beş santimetre uzunluğundaki bu motifimizin ücreti ne kadar?
Yeşil olan iki, mavi olan üç, bu yüzden beş lira.
Yani on beş santimetre uzunluğundaki bu motifimizin fiyatı beş lira.
Evet.
Soruyu anladıysanız şimdi soruyu birlikte cevaplayalım. Birinci modelimizde sarı dikdörtgenler on beş santimetre, yeşil kareler beş santimetre, on beş santimetre, beş santimetre. Yani toplam arkadaşlar yirmi santimetre olarak ilerliyor. Ücretine bakarsak dört T L, iki T L, yani toplam altı T L. Buradan şunu görüyoruz. yirmi santimetrelik birinci modelimizin fiyatı altı T L. İkinci modelimize bakacak olursak maviler on santim, yeşiller beş santim. Maviler on santim, yeşiller beş santim. Toplam on beş santimetre olarak ilerliyor. Fiyatına bakacak olursak üç T L, iki T L, üç T L, iki T L. Yani fiyatımız da beş T L olarak ilerliyor. on beş santimetrelik modelimizin fiyatı beş T L. Her iki durumda da masanın sonuna yeşil model gelecek şekilde aralarda boşluk kalmayacak şekilde döşeniyor. O halde bizim masamızın uzunluğu on beş ve yirminin ortak bir katı. Öyleyse on beş ve yirminin ekokunu alıyorum. beşe bölebilirim. üç, dört, üçe bölerim. bir, dört aşağıya. dördü ikiye böleriz iki, ikiyi de ikiye böleriz bir. Ekokumuz altmış santimetre. Fakat masamızın bir kenarının uzunluğu bir metreden uzundu. O halde iki katını alırız. En az yüz yirmi santimetre. yüz yirmi santimetre için birinci modelimizden yani yirmi santimetreye böldüğümüzde altı tane, yüz yirmi santimetreyi on beşe böldüğümüzde ikinci modelimizden sekiz tane almamız gerekir. altı tane alıyoruz. Birinci modelimiz altı liraydı. altı T L ile çarparsak otuz altı T L. İkinci modelimizin ücreti beş T L idi. beş T L ile çarparsak kırk T L olur. İki model arasındaki fiyat farkı da dört lira olur böylece. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.